Merhabalar dostlar, hoş geldiniz. Son gelişmelerle karşınızdayız. Bilindiği gibi bugün 20 Kasım, yani Ağdam'ın artık tamamen teslim alınma günü. Dün Azerbaycan ordusu Ağdam'ın bazı köylerini kurtarmıştı. Ağdam bölgesini terk eden son Ermeni askerleri de görmektesiniz. Azerbaycan ordusunun Rus barış gücü eşliğinde Ağdam bölgesine girdiğine ilişkin çok sayıda video paylaşıldı. Burada Azerbaycan ordusu Karabağ'da her kurtarılan bölgeye Azerbaycan bayrağının yanında Türk bayrağını da dikiyor. Burada bir askerin açıklamasına göre Karabağ'ın kurtarılmasında bize yakından destek olan kardeşimiz Türkiye'nin şerefine Türk bayrağı birlikte dikilecektir şeklinde bir açıklama duymaktayız. Bugün yeni bir harita gelmedi. Akşam saatlerinde yeni bir harita bekliyoruz. 19 Kasım akşamı yayınlanan harita üzerine konuşalım. Rusya Savunma Bakanlığı'nın yayınladığı haritaya göre uzmanlar şu değerlendirmeyi yapmış. Rusya Savunma Bakanlığı'nın şimdiye kadar yayınladığı haritalarda anlaşma şartlarından Nahçıvan koridoru hiç gösterilmedi. Yine Rusya Araştırma Enstitüsü'ne göre Ermenistan'ın Nahçıvan koridoru olarak adlandırılan Nahçıvan-Azerbaycan arasındaki geçiş karayoluna izin veren maddenin iptal edilmesi için Rusya'ya baskı yapıldığı iddia ediliyor. Nahçıvan koridorunun iptaline karşılık Şuşa-Fuzuli arasında iletişim karayolunun teklif edileceği belirtilmiş ki zaten Şuşa ile Fuzuli arasında yol yok mu diye düşünüyoruz. Rusya anında sözde barış gücü altında bölgeye çöktü fakat Nahçıvan bölgesinden ses seda yok. Rusya nasıl bir an önce kontrol noktası kurduysa aynı hızda Nahçıvan koridorunu da açmalıydı. Ama tabii ki de işine gelmediğini söyleyebiliriz. Büyük ihtimalle burada bir sorun olacak. Yine dün Rusya Savunma Bakanlığı resmi temsilcisi Tümgeneral Igor Konashenkov'dan açıklamalar geldi. O da her akşam gündelik olarak 2 dakikalık bir açıklama yapıyor. Kuzey-Güney bölgesinde durumun 24 saat izlenmesi ve Rus barış koruma görevlilerinin barışı gözlemlemelerinin kontrolü 23 gözlem noktasında gerçekleştiriliyor. Barış tüm temas hattı boyunca izleniyor şeklinde bir açıklama yapmış. Ermenistan sözde kiliselerle ilgili bu fotoğrafı paylaşıyor. Öyle bir paylaşım yapıyorlar ki sanki camileri çok iyi koruduklarını düşüneceğiz. Rusya'nın paylaşımını görmektesiniz. Stepanakert yani Han kentinde sözde insani yardım merkezinin yardımıyla barışçıl bir yaşam kurulmaya başlandığına ilişkin video paylaşılmış. Barışçıl yaşam dediği de berberlik ve fırın hizmeti. Dün akşam Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan ile bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Burada Macron, ortaklarımız ile kültürel bir barış için çalışıyoruz. Fransa, Dağlık Karabağ ve çevresinin kültürel ve dini mirasının korunması için uzmanlığını ve tam desteğini sağlamaya hazır şeklinde açıklama yaptı. Evet, şaka değil.
Fransızlar bu konuda uzmanmış. Herhalde Afrika'da olanları unuttuğumuzu düşünüyorlar. Slovakya'dan bir haber aktaralım Karabağ ile ilgili. Slovakya gazetesine göre Dağlık Karabağ'ı hangi kader bekliyor şeklinde bir haber paylaşılmış. Çok kısaca özetleyelim. Eğer Azerbaycanlılar Karabağ'ın tamamını ele geçirselerdi, Rusların Azerbaycan'a baskı uygulayacak hiçbir aracı kalmayacaktı ki bu özellikle Türkiye'nin giderek daha fazla nüfus kazandığı bir durumda oldukça kötüydü. Rusya Araştırmaları Enstitüsü Başkanı Salih Yılmaz ise Rusya'nın Güney Kafkasya'daki güvenlik politikasının merkezinde soğutma politikası var. Batı'nın Rusya yakınlarındaki topraklara girmesini önlemek için bölgesel bir tampon bölge oluşturulmak isteniyor. Bu politika Çarlık döneminde de böyleydi, şimdi de böyle. Rusya açısından Güney Kafkasya'daki güvenlik durumu Rusya'nın kontrolü altında kaldığı sürece Karabağ sorununu kimin kazandığı Ermenistan veya Azerbaycan Rusya tarafından umursanmıyor şeklinde bir değerlendirme gelmiş. Yine gazeteci Ceyhun Aşirov, Karabağ operasyonunun mutlak kazananı olmasa da mutlak kaybedeni İran oldu şeklinde bir açıklama yapmış. Ülkemize gidiyoruz. Dün Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci'den açıklamalar geldi. Kısaca özetleyelim. İlk yerli deniz seyir füzesi Atmaca 220 kilometreden fazla bir menzile sahip olacak. Milgemler başta olmak üzere deniz platformlarında kullanılacak ve güç çarpanı oluşturacak. Seri üretim çalışmaları başladı. Yakında gemilerimize monte edip kullanacağız. Yine bir diğer önemli gelişme artık yılan hikayesine dönen Altay tankı ile ilgili. Türkiye Altay tank programını kurtarmak için Güney Kore ile görüşüyor şeklinde yabancı bir site olan Defense News'te bir haber paylaşılmış. Habere bakalım. Türk tedarik ve askeri yetkililerinin yanı sıra özel bir üreticiden ekipler ülkenin ilk yerli yeni nesil ana muharebe tankının üretimindeki gecikmelerle dolu bir programı kurtarmak için Güney Koreli bir şirketle görüşüyor. Burada görüşmenin Hyundai Rotem aracılığıyla yapıldığını da belirtelim. Bir tedarik yetkilisi Defense News'e bu program motor, şanzıman ve zırh gibi önemli bileşenlere erişimin başarısız olması nedeniyle büyük gecikmelerle karşılaştı. Seri üretime başlama tarihi verebilecek durumda değiliz. Tek bildiğim onu ilerletmek için çok uğraştığımız şeklinde bir açıklama yaptığı iddia ediliyor. Suriye'ye gidiyoruz. Suriye'de aynen Arap'ta 109. Ortak Türk-Rus devriyesi gerçekleşti. Bununla ilgili bir dakikalık video servis edilmiş. TSK tarafından bir paylaşım yapıldı. Ona bakalım.
Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, resmi davetlisi olduğu Malta'da Tuğgeneral Jeffrey Curmi tarafından askeri törenle karşılandı. Törenin ardından iki komutan bir görüşme gerçekleştirdi. Burada yorumlara baktım, dikkat ederseniz masadaki suların Türk malı olduğu belirtilmiş. Uzmanlara göre masadaki sular yeşil kapaklı. Bu da suyun çıktığı kaynaktan sonra içilebilir seviyeye getirilmesi için madeni filtrasyondan geçtiğini gösterir şeklinde bir değerlendirme yapmış. Dediğim gibi bu konuda hiçbir bilgim yok. Yine İran destekli Asab el-Hak lideri Kazali'den açıklamalar gelmiş. Bir sonraki Türk tehdidi Amerikan tehdidinden daha tehlikeli ve daha büyük olacak şeklinde açıklama yapmış. Yine Ege Adaları ile ilgili bir çalışma görmektesiniz. Bu çalışmayla ilgili Yunanistan'ın cevabı, Ege Adaları'ndaki tüm askeri tesisler uluslararası hukuk ve anlaşmalara göredir. Ulusal havalimanları, limanlar ve ticari şirketler askeri tesis değildir. Fotoğraf kolajınızı doğru detaylarla düzeltin şeklinde bir değerlendirme yapmış ki herhalde körler diyoruz. Libya'ya gidiyoruz. Libya İçişleri Bakanı Fethi Başa, Fransa'nın başkenti Paris'te görüşmelerine devam ediyor. Fransa Dışişleri Bakanı ve İçişleri Bakanı ile bir araya geldi. Bununla ilgili bir araştırma yaptım. Dün bir anlaşma imzalandığını sizlere söylemiştik. Libya'da Fethi Başağa'ya büyük eleştiriler gelmiş. Burada detayları aktaralım. Çin'in Müslümanlar için toplama kampları yürütmesine yardımcı olan bir Fransız şirkette bir mutabakat anlaşması imzalandığını öğrendim. Başağa'nın mantıksız ve hain eylemleri hakkında sorgulanması gerekiyor şeklinde Libya basınında haberler paylaşılmış. Kendini Libya'nın sahibi zannediyor şeklinde. Firma ile ilgili şunu söyleyeyim. Araştırmalarıma göre Demia olarak geçiyor firmanın ismi, eski adıyla Morpho, Fransız devlet destekli Safran grubun bir parçası. Burada Çin'deki toplama kamplarına biyometrik teknoloji sağladığını da belirtelim. Fethi Başağa ile ilgili büyük şüpheler zaten daha önce de Bernard Henri Levy ile görüştüğünden beri sürmekte. Fakat Libya hakkında zaten kesin olarak hiçbir şey yok. Serac hakkında da söylentiler var. Dolayısıyla ne olacağını bilmiyoruz. Her zaman dediğim gibi Libya yönetilemiyor. Allah'tan ordu vatansever. Etiyopya'ya gidiyoruz. Etiyopya hükümeti Tigray bölgesine başlattığı operasyonu devam ettiriyor. Tigray bölgesinde elektrikler kesildiği için pek fazla bilgi alamıyoruz. Yine Tigray bölgesinden Sudan'a geçişler 30 bini geçmiş durumda ki burada aslında Etiyopya ordusunun Sudan sınırını kapattığı ifade ediliyordu. Dolayısıyla bu geçişler nasıl sağlanıyor bunu biz de bilmiyoruz. Tigray üzerinde Etiyopya'nın Çin'den aldığı insansız hava araçlarının oldukça etkili olduğu ifade edilmiş. Yine bilindiği gibi Etiyopya'nın Eritre isimli bir komşusu var. Burada yeni uydu görüntüleri Asap üssünde, yani Eritre'deki Asap üssünde Birleşik Arap Emirlikleri'ne ait Çin insansız hava araçlarını bizlere gösteriyor.
Ancak Etiyopya'nın kendi uçaklarını kullandığı belirtilmiş. Birleşik Arap Emirlikleri'nin her iki tarafta da seçecek kemiği olmadığı için burada tarafsız kaldığı ifade edilmekte. Amerika'ya gidelim. Amerika'da Georgia'da yeniden oy sayımının ardından Joe Biden'ın kazandığı teyit edildi. Böylelikle artık büyük ihtimalle Joe Biden'ın kesin olarak kazanması bekleniyor. Tacikistan'dan bir haber aktaralım. Ruslar Tacikistan'da yaşayan 108 yaşındaki Raşit Dede'yi Ulusal Topçu ve Roket Günü yıl dönümlerinde unutmamış şeklinde dün bir video paylaşılmış. Raşit Dede Stalingrad savunması ve Berlin'e giderken Sovyet personeli olarak görev yapmış. Evinin önünde resmi geçit töreni düzenlendiği ifade edilmiş. Evet dostlar, tüm gelişmeler bu kadardı. Bir sonraki gelişmelerle görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.